Altınay, İsmail Çiftçi, İdris Işık. Önce sizden ricam telefonlarımızı sessize alalım.
Evet değerli kardeşlerim, her zaman söylüyoruz, Türkiye zor bir dönemeçten geçiyor. Geçen yıldan beri tekrar tekrar vurguluyoruz. Bu yıl 2022 yılı final yılıdır. 2023'ün en geç Haziran ayında seçimler yapılacak ve bu seçimler Türkiye tarihinin en önemli seçimleri olacak. Biz de bunun farkındayız. Evet, seçimler siyasal mücadelenin önemli bir parçasıdır. Ama toplumsal mücadeleyi örmeden sadece seçimlere bakarak başarıya ulaşabileceğimizi de elbette düşünmüyoruz. Lakin bu seçimler farklı. Bu seçimler gerçekten de toplumsal mücadeleyle siyasal mücadelenin en sıkı bir biçimde iç içe geçtiği bir dönemeçtir. O nedenle herkes seçimleri konuşuyor. Bakın Taksim'de geçen hafta bir saldırı, bombalı saldırı gerçekleşti. Evet, orada vahşi bir katliam yaşandı. 6 insanımız hayatını kaybetti, 81 insanımız yaralandı. Bunların 6'sının tedavisi sürüyor. Öncelikle orada hayatını kaybeden bütün insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına ve halklarımıza başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Kalan yaralıların da bir an önce sağlıklarına kavuşmasını temenni ediyorum. Bizim bu tür durumlarda tavrımız açıktır, nettir, ikirciksizdir. Önce bunu belirteyim. Bizler bu saldırıyı vahşet olarak nitelendiriyoruz, İnsanlığa karşı suç olarak görüyoruz. Ve her zaman da tutumumuz böyle olmuştur, şimdi de böyledir, gelecekte de böyle olacaktır. Bu planlardan kim fayda umuyorsa ona karşı da mücadelede tavizsiz olacağız.